Sakın korkma. Hatırladın mı? Onu bir alayım ben. Nerede kaldın ya sen? Arabanın içinde terden öldün. Ha?
Bahar nerede?
Allah Allah. Karısının nerede olduğunu bilmeyen bir adam için fazla heyecanlısın sen Kartal. Babamı bitirmeye karar vermişsiniz. Babamı diyorum, babamı.
Ne istiyorsun?
Adamı gider ayak yolundan ettiniz. Peşine polis takıldı. Bu eserin sahibi kim? Senle komiser. Yanılıyor muyum? Yanılmıyorum.
Ne istiyorsun?
Babamın elini kolunu nasıl bağladıysanız siz o eli kolu çözeceksiniz Kartal.
Nasıl olacakmış o iş?
Ben orasını bilmem. Ama eğer karını yeni baştan görmek istiyorsan bu işi halledeceksin. Anladın mı beni? Babamı nasıl bir pisliğin içine soktuysan oradan soktuğun gibi çıkaracaksın. Güvenli bir şekilde benim babamın sınırı geçmesini sağlayacaksın. Yapamayacağın şey değil. O Çetin seninle beraber, onun bağlantıları var. O eski komiser seninle beraber. Onun da bağlantıları var. E sen de maşallah sıçan gibi adamsın. Girip çıkmadığın delik yok. Bize bu güzelliği yapacağım, bizim ayağımız alışsın, öyle değil mi?
Bahar'ın iyi olduğunu göreceğim.
Bahar Hanım'ı telefona ver oğlum. Bahar'cığım, burada birisi var, senin sesini duyup yüzünü görmek istiyor. Sen ama ona ne diyeceğini biliyorsun zaten.
Ne oluyor, ne istiyorsunuz?
Bahar, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Ama ateş, ateşi bul. Ateşi bul.
Ana yüreği ya, dayanamam. Evlat söz konusu olunca akan sular duruyor, öyle değil mi? Babam hep derdi zaten. Evladı varsa bir insan bambaşka birisi olabiliyor. Öyle değil mi? Baba da öyle tabii. Ayırmamak lazım. Baba kartal gibi. Ama çocuk mevzu bahisse civcive dönüyor, civcive. Öyle değil mi? Misal sen Kartal. Şu anki durumuna baksana. Ailen için, evladın için elin kolun bağlı böyle benim önümde duruyorsun.
Bunlar olmasa ortalığı yakıp yıkarsın, bizi çoğaltırsın değil mi? Ama sonuç olarak bundan sonra benim sözümden dışarı çıkmak yok. Ha dersen ki ben arkadan dolanır karımı alırım, buradan da arazi olurum. Hayatının hatasını yaparsın Kartal, tamam mı? Polisi falan zaten sana hiç söylemiyorum, onu sen düşünmüşsündür. Anlaştık? Güzel. Yalnız gitmeden evvel bir şey diyeceğim. Bu arabaya süzülüp sürpriz çok güzel numara. Sevdim ben bunu. Bir dahaki sefere kesin yapacağım. Şş. Evladını, karını düşün, tamam? Ben çıkana kadar akıllı ol.
Korkma. Sen korkma, korkma. Korkma, korkma, korkma. Bir saniye korkma. Ya korkma bir saniye. Ya Bahar Hanım. Ya Bahar Hanım.
Çek ellerini.
Ya Bahar Hanım.
Ellerini.
Bir saniye.
Al ne istiyorsan al. Al çantayı al.
Pardon.
Cüzdanı al ne istiyorsan al.
Ya manta manta istemiyoruz. Bir dakika.
Yardım edin.
Ya bir saniye.
Yardım edin.
Ya bir saniye. Tamam bak bir dakika, biz de Kıvanç değiliz. Ama yüzüne bakılmayacak adam da sayılmayız. Siz bak önümüzde ilikledik size saygımızdan. Ha?
Çek ellerini.
Çekemem sonra kaçıyorum. Hayır kaçmayacağım. Seni dinleyeceğim Kartalcığım. Kulağım sende de bırakayım. <laughs>
Ya manyak mısın sen?
Ya normal değilim. Ya bunu da bize babanız yaptırdı. Biz de böyle kanlı gömlekle dolaşmıyoruz. He? Sakin. Acık sakin. Şimdi benim bir tane şansım var. Ya babanı yola getireceğim ya da bu Allah biliyor ya çok sevdiğim güzel hayatıma veda busesini vereceğim.
Benden ne istiyorsun?
Tek bir tane cevap. Ciddi miydin?
Ne?
Seçme şansım olsa kimi öldüreceğimi biliyorum derken ciddi miydin? Güzel. Bak şans ayağına geldi. Teklif var, ısrar yok. Eğer istersen ikimiz de Nezih'ten kurtuluruz.
Sana neden güveneyim?
Yani başka şansın varsa ne olursun güvenme. Ama adamı ikimiz de tanıyoruz. Öyle mi? Bu düğün olacak dedi mi olur. Kaçamazsın, kurtulamazsın. Nereden biliyor lan bunu bu? Ateş. Ateş. Lan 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 lan.